Parazitlerin olabileceğine dair 7 uyarı işaretinden bahsedelim. Muhtemelen zaten parazitleriniz vardır. Ama iyi haber şu ki, bunlar sizi rahatsız etmiyor. Herhangi bir hastalığa dönüşmediler. İlk belirti yorgunluktur. İkincisi, kızarıklık. Bunun nedeni bağışıklık sisteminizin tepki vermesidir. Çünkü örneğin bir parazit bağırsağınızdaki bariyeri aşıp kanınıza karıştığında, bağışıklık sisteminizin tepkisi cildinizde kendini gösterir. Üçüncüsü, kilo vermek için hiçbir neden olmadan kilo kaybı. Egzersiz programı yapmıyorsunuz. Diyetinizi değiştirmediniz. Parazit besinlerinizi tüketiyor. Küçük bağırsağınızda yaşıyor. Gelişiyor. Besin eksiklikleri yaşamaya başlayabilirsiniz. Dördüncü sorun şişkinliktir. Çünkü bağırsağınızda bir parazit var ve bu parazit bağışıklık tepkisi yaratıyor. 5 numara, diş gıcırdatma. Geceleri dişlerinizi çok gıcırdatıyor musunuz? Parazitleri düşünün. 6. sırada, özellikle anal bölgede kaşıntı gibi özel bölgelerdeki kaşıntı var. Ve 7. olarak, anksiyete. Mikroorganizmalar ve parazitler arasında dengesizlik olduğunda, bu durum kafanıza da yansır. Bu da beyin sislenmesiyle ilişkili olabilir. İlginç bir teori var. Buna kırmızı kraliçe hipotezi denir. Bu hipoteze göre, konakçı ve parazit birlikte evrimleşir, birlikte var olur ve kaynaklar için rekabet eder. Her iki taraf da yeni stratejiler geliştirir. Örneğin, enfeksiyon yaratan parazitler veya patojenler hiç olmasaydı, bunlar bizi daha güçlü olmaya ve belirli hayatta kalma stratejileri geliştirmeye zorlamazlardı. Bağışıklık sisteminiz patojenlerden ve parazitlerden ders alır ve daha güçlü hale gelir. Böylece bir dahaki sefere enfekte olduğunuzda, sizi savunmak için hazır bekleyen antikorlarınız olur. Bağışıklık sistemimiz parazitlere karşı bir savunma geliştirir. Hücreler, solucanları veya diğer organizmaları öldürmek için çeşitli kimyasallar salgılar. Öte yandan, parazitlerin de kendi stratejileri vardır. Bu stratejilerden biri, bağışıklık sisteminizden kaçmaktır. Bu stratejilerden biri, bağışıklık sisteminizden kaçmaktır. Aslında, sahip olduğunuz tüm genlerin %10'u D vitamini ile ilişkilidir. D vitamini ayrıca birçok T hücresini de kontrol eder. Bu hücreler, bağışıklık sisteminizi kontrol eden ve koordine eden oyun kurucular gibidir. Parazitin bir başka çılgın stratejisi ise konağın davranışını değiştirmektir. Bunun bir örneği, Toxoplasma gondii adlı bir parazittir. Bu, kemirgenlerin, farelerin korkusuz hale gelmesine neden olur, böylece kediler tarafından yenilme olasılıkları artar. Çünkü Toxoplasma gondii sadece kedilerde gelişebilir. Hayatta kalabilmek için bir şekilde farenin davranışını değiştirmeleri gerekir. Parazitlerin kullandığı bir başka strateji de, belirli bir proteini alıp kendilerini örtmek ve bağışıklık sisteminden kaçmaktır. Çünkü bu protein vücudunuzdaki bir şeyi veya iyi huylu bir şeyi taklit eder. Başka bir strateji ise, hareketsiz kalarak yaşlanana, stresli hale gelene veya bağışıklık sistemi zayıflayana kadar beklemektir. Böylece parazitler harekete geçebilir ve dışarı çıkarak daha iyi hayatta kalmaya başlayabilirler, çünkü bağışıklık sisteminiz gerçekten güçlü ise hayatta kalamazlar.
Böylece bazı mikroorganizmalar, vücudunuzdaki ortam değişirse ilişkilerini değiştirebilir ve parazitik hale gelebilir. Örneğin, E. coli bakterisini ele alalım. Kalın bağırsakta E. coli dostane bir şekilde yaşar. Ancak E. coli ince bağırsağa çıktığında ve o ortamda bulunduğunda, parazitik hale gelir. Parazit haline gelebilecek başka bir mikroorganizma da H. pylori'dir. Çoğu ülser H. pylori'den kaynaklanır. H. pylori'nin hayatta kalma mekanizmalarından biri, mideyi alkalileştiren bir madde salgılamasıdır. Çünkü asit miktarı azaldığında daha iyi hayatta kalabilirler. Bazı şantiyelerden havaya yayılan kir parçacıklarını soluyarak bile parazit kapabilirsiniz. Çünkü toprakta çok sayıda mikroorganizma bulunur. Ya da sizinle birlikte uyuyan bir evcil hayvanınız, kediniz veya köpeğiniz varsa. Ya da öptüğünüz bir evcil hayvanınız varsa, hayvanlar dışarıda bulunurlar ve parazit kapabilirler. Ve size de çok kolay bir şekilde parazit bulaştırabilirler. Parazit kapmanın bir başka yolu da antibiyotik kullanmaktır. Antibiyotikler, iyi bakterileri ve kötü bakterileri tam anlamıyla öldürür. Bu, bağışıklık açısından sizi büyük bir risk altına sokar. Ayrıca, çok fazla rafine şeker ve abur cubur tüketirseniz, bu parazitleri beslemiş olursunuz. Bu parazitleri beslemiş olursunuz. Onlar rafine nişasta ve unlu ürünleri severler. Tüm bunlardan kurtulmak istersiniz. Şimdi, gerçekten parazitleriniz varsa ne yapmanız gerektiğine geçmek istiyorum. Onları temizlemek veya öldürmek ve vücuttan atmak için ne yapabilirsiniz? Bu bitkisel ilaçlar, doğal bir antibiyotik olarak bu mikropları öldürür. Bazen bazı yan etkiler olabilir. Kabızlık yaşayabilirsiniz. Hatta 2 hafta boyunca grip benzeri semptomlar da yaşayabilirsiniz. Olumsuz yan etkileri önlemek için ne yapmanız gerektiğini size söyleyeceğim. Safra kanallarını açık ve serbest akışlı tutacak bir şey alın. TUDCA adlı bir ürün bulmanızı tavsiye ederim. TUDCA, safra kanallarından çamurun akışını kolaylaştıran bir tür safra tuzudur. TUDCA'yı 2 gün boyunca almanızı öneririm. Ve aç karnına almalısınız. Sabah 2 tane, öğleden sonra 2 tane alın. Sonra, şimdi söyleyeceğim şeye geçebilirsiniz. Bunlar, parazitleri doğrudan ve dolaylı olarak temizlemeye ve öldürmeye yardımcı olan bir dizi doğal antiparazitik bitkisel ürün ve gıdalardır. Aslında yapmaya çalıştığınız şey, bu parazitlerin fazlasını ortadan kaldırmaktır. Bağışıklık sisteminizin kontrolü ele geçirip düzenleyebileceği bir noktaya gelmek istersiniz, böylece bu aşırı enfeksiyon ortadan kalkar. Vücudunuzda hiç parazit kalmayacağı bir nokta olacağını sanmıyorum. Ancak bağışıklık sisteminiz güçlü ise, hiçbir sorun yaşamazsınız. Wormwood özü ve karanfil adlı iki ilaç, parazit yumurtalarını öldürmede gerçekten çok etkilidir.
Bunları çok fazla almanıza gerek yoktur. Genellikle etiket üzerinde kullanım talimatları yazmaktadır. Bu talimatları uygulamanız yeterlidir. Bu ilaçları yemekle birlikte almanızı öneririm. Yani, vücudunuza zararlı bir madde üretmiyorsunuz. Sadece bu mikropların varlığını çok rahatsız edecek kadarını alıyorsunuz. Çünkü size bahsettiğim tüm ilaçlar parazit önleyicidir. Bir sonraki gerçekten önemli ilaç ise siyah ceviz özüdür. Siyah ceviz gördünüz mü bilmiyorum. Salonumuzda birkaç ağaç var. Çok acıdır. Parazit önleyici özelliği olan inanılmaz güçlü bir kokusu vardır. Bir sonraki önerim ise günde 2 veya 3 diş sarımsak. Sarımsak, şüphesiz, var olan en güçlü parazit önleyici ilaçlardan biridir. Bunlar temel önlemlerdir. Oregano yağı gibi alabileceğiniz başka şeyler de var. Bu da başka bir iyi seçenek. Ancak her zaman aşırıya kaçmanıza gerek yoktur. Çünkü parazitleri öldürdüğü gibi, aşırı kullanıldığında vücudunuzda da reaksiyonlara neden olabilir. Kabak çekirdeğinde bile, parazitleri nötralize etmek için çok iyi olan belirli bir kimyasal madde vardır. Bu madde, parazitin felç olmasına neden olur. Probiyotikler konusunda ise, günlük olarak fermente sebzeler, çiğ lahana turşusu, kimçi ve kefir eklerdim. Ve son olarak, şunu da unutmamak gerekir, D vitamini. Parazitin D vitamini reseptörünü bozduğunu unutmayın. Yani yeterli D vitamini almazsanız, bağışıklık sisteminiz parazitle başa çıkacak kadar güçlü olmayabilir. Ben en az 20.000 uluslararası birim alırım. Ama ben muhtemelen 30.000, hatta belki 40.000 uluslararası birim vitamin D3 alırım. Gerçekten işe yaradığından emin olmak için, D vitamini ile birlikte magnezyum ve çinko da almalısınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu, kanalın büyümesine gerçekten yardımcı oluyor.